Türkiye'nin başkenti Ankara'dan herkese selamlar. Bendeniz Los Angaras MotoVlog. Ankara bebesine abone olun.
Selam dostlar, bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. Kemerlerimiz takılı arkadaşlar. Ramço göster kemerini. Kemerlerimizi takıyoruz arkadaşlar.
Ben kemer takmayan
Hepinizden Allah razı olsun. Ya normalde takıyorduk da böyle video çekerken falan bazen bir unutuyorduk arkadaşlar. Ondan dolayı böyle oluyordu. Neyse. Şimdi arkadaşlar İstanbul Anadolu yakasına doğru gidiyorum. Arabam boş. Otobandan gidiyorum. Kocalar bir de bir aracımız kalmış. Bozulmuş. Adam İstanbul'a şeye gidiyormuş evine. Arabası arıza yapınca işte bizi arıyor. Biz de şimdi onu Kocalar bir tesislerinden alacağız. İstanbul Anadolu yakasına bırakıp geri döneceğiz. Geri dönüşümüz boş. Araba bulamadık ama Allah'tan ümit kesilmez. Hani Allah kimseye kaza bela vermesin ama belki dönüşte bir arabası bozulan olur. Hani bir şey olur. Bir eleden olur. Çünkü otobanda kalan oluyor arkadaşlar. Hani arabası bozuluyor adam, hani tamirci olmuyor, bir şey olmuyor. Adam arıyor veya biz de geliyoruz yolda adam dua ediyor. Ya kimse yolda kalmasın kardeş. Hani Allah kaza bela vermesin, cana gelmesin. Hani olur ya, yolda kalan malan olursa belki dönüşümüzü de doldurabiliriz. Zaten doldurursak da dönüşümüzü video kaydını alırız onda arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Ferdi Baba'nın Hatıran Yeter müziğiyle Alican abinizin bunun Alican, rahmetli Alican abi mekanı cennet olsun. Bunu
remixini yapan
remixini yaptığı müzikle yola devam arkadaşlar.
Dostlar, aracımızı yükledik gördüğünüz gibi. Tam tekerler kasanın ucuna bastı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bir mazot molası bir de ihtiyaç molası verdik. Şu an Köroğlu Park dinlenme tesislerindeyiz. Buralara acayip kar yağmış ama. Sis var havada. Muhtemelen akşam 9-10 gibi İstanbul'a inmiş olurum. Arabayı bırakıp geri hemen döneceğim. Döndük yani eve gelmem de gece 2-3'ü bulur ama inşallah yolda molda bir araba buluruz arkadaşlar. Aracımız bu.
Tamam mısın Ramazan? Selam dostlar. An itibariyle Ankara'ya girmiş bulunmaktayız. Yani evimin önüne geldim, arabayı çektim. Biraz yorgunluk var tabii ki. Saat sabah 5'i 12 geçiyor. Bizim Ramço daha yeni uyandı. Uyuyordu. Arabayı götürdük, bıraktık. Dönüşte bir şey denk gelmedi. Yavaş yavaş geldik. Zaten Bolu'da bayağı bir sis vardı. Gerede, Çamlıdere falan.
Kar yağdı.
Bir de ufak tefek kar yağdı. Ama yollar açıktı yani. İstanbul gişelerde, Gebze gişelerde ufak bir ceza yedim arkadaşlar. Araba büyük olduğu için üstündeki tabi dikkat çekti. Polis çevirdi. Allah'tan polis insaflı çıktı da. Yani En ufak bir cezadan yazdı bize. Sağ olsun, Allah razı olsun ondan yani. Hani halimizi anlattık bize, durumumuzu anlattık yani 2000 küsür lira ceza yazacaktı. Dedik abicim durum dedik bundan bundan ibaret dedik. Yani fast food dükkanımız vardı işte batırdık. İşte tek çaremiz, son çaremiz bu kaldı dedik. Yani sen de ceza yazarsan ben bittim dedim yani. Bir cinnet geçiririm, şeye girerim, bunalıma girerim. Yani 2000 küsür lira da çok büyük bir ceza arkadaşlar. Ya ama Allah razı olsun adamdan. Hani en ufak bir ceza yazdı yani. En ufak maddeden yazdı sağ olsun. Allah razı olsun ona. Bu da bize ne oldu yani, hani uzun yolda büyük araba almayacaksın demek ki, dikkat çekmeyecek abi. Hani ufak arabada bir dikkat yok. Çünkü çevirdi. Ehliyet, sigorta, muayene, SRC her şeyin tam. Ondan dolayı işte arabayı gördü. Hani araba da uzun, büyük araba. Dikkat çekiyor arkadaşlar. Ondan dolayı yazmak zorunda kaldı o da. Sağ olsun gene en ufak maddeden yazdı yani. Allah'tan cezadan yırttık yani. Yoksa moralim bozuk bir şekilde eve dönerdim. Ya biterdim ya. 2000 küsür lira demek çok büyük bir ceza arkadaşlar. Yani Allah'tan adam sağ olsun. Allah razı olsun. Buradan da tekrar söyleyeyim ona. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun yani. En ufak maddeden yazdı. Neyse sağ salim evimize geldik arkadaşlar. Çok şükür. Bir vlogun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize selam olsun. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Şu an sabah olduğu için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.